Sizlere pornoyu bıraktıracak bu videoya tam iki saat çalıştım. Bakın bilimsel araştırmalar okudum, makaleler okudum, videolar izledim. Hepsini tek tek buraya yazdım. Şimdi hem bilimsel gideceğiz hem de tıpkı ben sizmişim gibi sizin mantığınıza bunun uymasını sağlayacağım. Yani sanki ben on altı yaşındaki benle, benim on altı yaşındaki halimle konuşuyormuş gibi anlatacağım bugün. Bakın yalvarıyorum iyi dinleyin. Yalvarıyorum bu videoyu ileri sarmayın. Bu video çok önemli. Arkadaşlar birincisi dopamin spike. İnsülin spike'tan hatırlayın. Biz şeker hastalarına ne diyoruz? Abi karnın açken hayvan gibi tatlı yeme. Baklavayı göm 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 göm. Bunun glisemik indeksi yüksek. Senin insülin içeride şeker gezmiyor. Bir anda bir yüklüyorsun. Senin insülin bir anda spike yapıyor. Bir anda yükselen insülin peak noktasına ulaştıktan sonra ne oluyor? Bir anda düşüyor. Ve bir anda düştüğünde sen böyle oluyorsun. Aynı şekilde siz porno izlediğinizde dopamin bir anda spike yapıyor yukarı. Peak noktasına ulaşıyor. Neden peak noktasına ulaştı, neden spike yaptığını anlatacağım şimdi. Sonra bir anda düşüyor, siz böyle oluyorsunuz. Bu sefer hiçbir şeyden keyif almamaya başlıyorsunuz. Neden? Bakın porno özelinde konuşuyorum. Mastürbasyon değil. Hatta bu konuyla ilgili bir doktor videosunu izledim. Türkiye'den bir doktor anlatmış. O arada bir mastürbasyon yapılması gerektiğini söylüyor ama o da pornografiden uzak durun. Yani nofapçılar biz hiç çekmeyin, porno da izlemeyin diyoruz. O arada bir yapsanız da ben de pornografi önermiyorum diyor. Doktor da söylüyor yani buna. Görüntüsünü koyuyorum. Şimdi dostlarım pornoya bağlı ereksiyon bozukluğu diye bir gerçek var. Bunun İngilizcesini buraya yazıyorum. Bunu aratabilirsiniz. Makaleleri Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. Ben bilimsel bir araştırma koyacağım videoya. Arkadaşlar siz porno izlerken bir kere pornoya erişim çok kolay. Eriştin, tamam mı? Eriştiğinde normal iki kişinin birlikteliğini izlemiyorsun. Yavaş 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 extreme şeylere geçiyorsun. Bir kere zaten bu adam makine gibi. Bu kadın manken gibi ve bu onların işi değil mi? Porno yıldızlarının sadece sahne iyi çıksın diye neden inlediğini, neden bağırdığını anlatmıştım. Yani bu gerçek bir seks değil ama daha tehlikeli bir durum var. Buradan sonra iş extreme'e kayıyor. Yani daha değişik işte threesome'lar, foursome'lar, gangbang'ler, daha enteresan şeyler izliyorsun. Bu sefer ne oluyor? Senin beyninin dopamin sürekli daha fazlasını istediği için bir daha abi bana daha fazla ver, daha fazla ver. İki kadın mı? Üç kadın olsun, dört kadın, beş kadın. Abi senaryo şöyle olsun, kurgu böyle olsun. Böyle olmuşken bu buradan gelsin. Şu atıyorum şuraya sıkışsın. Siz biliyorsunuz neden bahsettiğimi. Step brother, help, step brother. Şimdi <laughs> pornolar bu seviyeye geldiği için sen sürekli extreme, extreme, extreme arıyorsun. Ve her extreme aradığında dopaminin bir tık üstte, bir tık üstte, abi çok güzeldi ya, bir izledim var ya muazzamdı diyorsun değil mi? Şimdi o muazzamlık gerçek hayatta yok babacım. Gerçek hayatta sen sıradan Fatma isimli bir kadınla sevişeceksin. Belki de ömür boyu onunla sevişeceksin. Şimdi burada bunu görüp bunu elde ettiğin zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ereksiyon bozukluğu. Bundan daha çok keyif alıyorsun. Porno bağımlılarının birçoğu şu cümleyi kuruyor. Diyor ki ben Evde muazzam mankenlere bakıp porno izlemeyi bir kızla date'e çıkmayı tercih ederim diyor. Adama niye diye soruyorlar. Niye bunu tercih edersin? Çünkü diyor date'e çıktığım kadının bana hayır deme şansı var diyor. Pornoda bu yok. Date'e çıktığım kadının benden bir şeyler isteme ihtimali var diyor ki kadınlar her zaman ister. Her zaman bir şey ister kadınlar. Pornoda da yok diyor. Açıyorum, izliyorum, boşalıyorum, bitiyor diyor. E baba ya sonra? Ya sonra? Yani düşün mesela benim hasbelkader bir vücudum var değil mi şimdi mesela? Bir senede bu vücudu yapıyorsun. Siz şimdi ki bu ağırlığı kaldırmak istemiyorsunuz, tamam mı? Bilgisayar başına oturdunuz. İki hafta çalışın, şop yapın. Vücudunuzu benden daha iyi bir halde gösterirsiniz. Instagram'a fotoğraf atarsınız. Millet beğenir falan. E sahte bu. Ya sonra? Yarın dışarı çıktığında, aynaya baktığında mutlu değilsin. Bir çeşit uyuşturucu kullanıyorsun. Vurdun uyuşturucuyu. Oo, rahatladın. E sonra etkisi geçtikten sonra gerçek hayatta para kazanamıyorsun. Adam akıllı paranı katlayamıyorsun. Borsa, altın, ne bileyim yatırım bir şeyler yapamıyorsun. İddiaya atıyorsun parayı. Binin bir anda üç bin oluyor. E sonra üç binin gidiyor. O da sahte. Aynı şekilde buradaki pornoda sahte zevk. Dostlar bunun adına porn induced erectile dysfunction deniyor. Bilimsel konuşuyorum. Ama on dört on beş yaşındaki bir çocuğun belki anlayabileceği şekilde basite indirgiyorum. Einstein ne diyor? Bir mevzuyu bir çocuğa anlatacak kadar anladıysanız o kadar basit indirebiliyor musunuz? Anlamışsınızdır. İndiremiyorsan, karmaşık kurmaşık konuşuyorsan, terim kullanıyorsan anlamamışsındır. Şimdi sizlere çok güzel bir örnek vereceğim. Bu örneği kafamda gerçekten iyi tasarladığımı düşünüyorum. Benim e, şeyimi verin abi. Neydi onun adı? Alkışımı verin hemen. Bir beğeni, bir yorum yapın bu örnekten sonra. Arkadaşlar buraya on sekiz on dokuz yaşında bakir, hayatı boyunca hiç seks yapmamış azgın bir adam düşünelim, tamam mı? Burada otuz yaşında evli, düzenli seks hayatı olan, eşiyle haftada iki üç kere sevişen bir adam düşünelim. Burada da Real Madridli bir tane futbolcuyu düşünelim. Mesela Vinicius Junior. Kimle takıldığını biliyorsunuz. Ben anlatmayayım. Bak üç kişi, tamam mı? Tık tık tık. Şimdi size sıkıntıyı anlatıyorum. Bu görmüş olduğunuz on sekiz on dokuz yaşındaki kardeşimiz diyelim ki elli yaşında seksen doksan kilo ve çirkin bir kadınla bir ilişki yaşayacak olsun. Bu adam hayatı boyunca daha önce seks yapmadığı için ve azgın olduğu için muhtemelen o ilişkiyi yaşayabilecektir. Yani erectile dysfunction, ereksiyon bozukluğu yaşamayacaktır. Değil mi? Burada otuz yaşında düzenli seks hayatı olan abimiz ortalama bir kadınla birlikte olduğunu düşünelim sürekli olarak. Bu abimiz buradaki yaşlı hanımefendiye yükselmeyecektir. Problem yaşayacaktır. Bu iki, iki daha dört. Şimdi gelelim Vini Junior'a. Abi bu adam mankenlerle sadece takıldığı için yüz milyon, iki yüz milyon, üç yüz milyon dolarlar kazan dünyanın zirvesinde bir adam olduğu için bu adam da Şu ortadaki yirmi beş yaşındaki ortalama bir kadınla bu problemi yaşayacaktır. Ya kısaca o kadına kalkmayacaktır diyeyim, size anlayın. Çünkü adamın normali bu. Adamın seviyesi bu. Mankenler adamın seviyesi. Herkes alıştığı seviyenin bir altında problem yaşıyor. Gördünüz mü? Şimdi olayı iyi dinleyin. Burada on sekiz yaşındaki bakir kardeşimiz hayatı boyunca hiç seks yapmamış. Şimdi bu adamın, hatta Türkiye'de görüyorsunuz arkadaşlar, bana anlattırmayın ya. Eşeğe damacana tecavüz ediyor millet yani. Bu adam eğer ki seviyeden tutup bunu geçip bunu geçip buradaki kadınları izleyerek kendini tatmin etme durumuna geçerse ve onların da extreme action'larını, yani bir kişi iki manken, üç manken uçuyor, kaçıyor, oyuncaklar, swingler, kurgular, bunları izlerse ve bu şekilde dopaminini arttırıp indirirse bu adam normal bir ilişkide sıkıntı yaşayacak. Çünkü senin yatağa girdiğin Fatma öyle olmayacak babacığım. Ayşe öyle olmayacak. Ve sen bu sefer diyeceksin ki ya ben bunu yaptım da baba orada bambaşka bir mevzu var ya. Ha, orayı bir açıyorum abi neler oluyor yani. Şey gibi aynı. iki bin on iki Barcelona'sı oynuyor orada, anladın mı? Tak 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 tak. Her şey muazzam. Burada da Kayserispor on bir kişi defans yapıyor. <laughs> Ulan kendi örneğime kendim güldüm. Çak beş bine çak.
Turist mi? Tamam çak beş bine çak. Haydi. Haydi.
O yüzden kardeşim senin extreme şeyleri, extreme hatunları sokakta bırak selam vermeyi göremeyeceğin hatunların cinsel ilişkiye girmesini izlemen seni zehirliyor. Senin normal ileride eşinle, kız arkadaşınla yaşayacağın bütün cinsel aktivitelerin içine sıçıyor. Gelelim bilimsel araştırma. Arkadaşlar buraya conclusion, bakın araştırmanın sonunu koyuyorum. Araştırmanın linkini de Pump'tan açıklamaya bırakıyorum. Araştırmayı tıklayın, okuyun. Porno izlemek, porno kullanımı, pornography consumption diye geçiyor. P P C dediği consumption herhalde. E, tüketim demek. Bu gerçek hayattaki cinsel birlikteliklerde ereksiyon problemine sebep oluyor. Bilimsel olarak deneklerle yapılan bir araştırmada kanıtlanmış. Bu porno ile ilgili çektiğim umarım son video olur. Beni gerçekten Türk gençlerinde derinden yaralayan porno bağımlılığı, mastürbasyon bağımlılığı, alkol bağımlılığı, kumar bağımlılığı ve uyuşturucu bağımlılığı. Bu konulara değinip kaç kardeşimi kurtarabilirsem, benim bir hocam vardı, hep anlatırım. kırk kişilik sınıfta derdi ki üç kişiyi kurtarsam bana kar. Adam yüzde on hedefliyor. Bu videoyu belki on bin kişi izleyecek. bin kişiyi kurtarsam belki otuz bin kişi izleyecek. üç bin kişiyi kurtarsam bana kar. O adamdan sonra ne oluyor biliyor musun? Sokakta bir yerde geliyor, denk geliyor. Abi diyor benim hayatımı değiştirdin diyor. Mesela başka bir fenomenle yürüyorum ben. Onlar abi fotoğraf çekelim, abi fotoğraf çekelim mi diyorlar. Bana geliyor diyor ki abi sana bir kere sarılabilir miyim diyor. İşte bu da şu an yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu. Bu da içsel olarak beni çok mutlu ediyor. Manevi bir huzur veriyor bana. Yani bir içsel başarmışlık hissi diyeyim artık. Adını sen koy. Babacım videonun sonuna geldik. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, pornosuz ve mastürbasyonsuz mücadeleye devam.